Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugün sizlerle İş Sağlığı Güvenliği Hizmetleri Yönetmeliğini inceleyeceğiz. İlk olarak arkadaşlar, İş Yeri Sağlık Güvenlik Birimi, Ortak Sağlık Güvenlik Birimi ve Toplum Sağlık Sağlığı Merkezi Biriminin tanımını yapalım. İş Yeri Sağlık ve Güvenlik Birimi, iş yerinde iş sağlığı güvenliği hizmetlerini yürütmek üzere kurulan gerekli donanım ve personele sahip olan birime diyoruz. O S G B ise Ortak Sağlık ve Güvenlik Birimidir. Kamu kurulum, kurum ve kuruluşları organize sanayi bölgeleri ile Türk Ticaret Kanunu'na göre faaliyet gösteren şirketler tarafından iş yerlerine iş sağlığı güvenliği hizmetlerini sunmak üzere kurulan gerekli donanım ve personele sahip olan ve bakın bakanlıkça yetkilendirilen birime diyeceğiz. Farkı budur. İş yeri sağlık ve güvenlik biriminden bakanlıkça yetkilendirilen birim. Toplum Sağlığı Merkezi yine iş yeri hekim ve diğer sağlık personeli sınavlarına çıkmıştır. Sağlık Bakanlığı'na bağlı iş yerlerine iş sağlığı güvenliği hizmetlerini sunmak. Bakın Sağlık Bakanlığı'na bağlı bu da. İş yerlerine iş sağlığı güvenliği hizmetlerini sunmak üzere kurulan, gerekli donanım ve personele sahip olan yine bakanlıkça yetkilendirilen birimi ifade ediyor. Arkadaşlar bu sunum P D F'ini ücretsiz olarak web sitemden paylaşacağım. Web siteme gelerek bu sunumu indirebilirsiniz. Burada önemli bilgiler var. Ee, uzun olduğu için not almanız sorun olabilir. O yüzden direkt oraya indiriyorum. Çıktı alabilirsiniz. İşverenin iş sağlığı güvenliği hizmetleri ile ilgili yükümlülükleri bakalım. İşverenin yükümlülükleri nelermiş? İşveren iş yerlerinde alınması gereken iş sağlığı güvenliği tedbirlerinin belirlenmesi ve uygulanmasının izlenmesi, iş kazası ve meslek hastalıklarının önlenmesi, çalışanların ilk yardım ve acil tedavi ile koruyucu sağlık ve güvenlik hizmetlerinin yürütülmesi amacıyla çalışanları arasından, bakın çalışanları arasından ilgili yönetmeliklerde belirtilen nitelikleri haiz bir veya birden fazla iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı görevlendirir. on ve daha fazla çalışanı olan çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yeri işverenleri ayrıca diğer sağlık personeli görevlendirir. on ve daha fazla çalışanı olan çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yeri işverenleri ayrıca diğer sağlık personeli görevlendirecek. Diğer sağlık personeli çalışma sürelerinde bahsetmiştik çok, çok tehlikeli sınıfta.
Gerekli niteliklere haiz olması halinde tehlike sınıfı ve çalışan sayısı dikkate alınarak bu hizmetin yerine getirilmesi kendisi üstlenebilir. Kim üstlenecek? İşveren üstlenecek arkadaşlar. Gerekli nitelikler haiz olması halinde tehlike sınıfı ve çalışan sayısı dikkate alarak bu hizmetin yerine getirilmesini kendisi üstlenebilir. İşveren iş yerine gerekli niteliklere sahip personel bulunmaması halinde, bakın bulunmaması halinde yukarıda belirtilmiş yükümlülüklerin tamamını veya bir kısmını O S G B'lerden hizmet alarak yerine getirebilir. İşveren, iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanının tam süreli görevlendirmesi gereken durumlarda iş yeri sağlık ve güvenlik birimi kuracak. İşveren, iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanının tam süreli görevlendirilmesi gereken durumlarda iş yeri sağlık ve güvenlik birimi kuracak. Tam süreli iş yeri hekimi görevlendirilen iş yerlerinde diğer sağlık personeli görevlendirilmesi zorunlu neydi arkadaşlar? Değildi. Zorunlu değildi. Birden fazla iş güvenliği uzmanı görevlendirilen şuradaki bahsedilen iş yerlerinde arkadaşlar tam süreli iş güvenliği uzmanlarından sadece birisinde uygun belge sınıfı aranır. Yani tehlike sınıfına göre, iş yerinin tehlike sınıfına göre belge aranır. İş sağlığı güvenliği hizmetleri ile ilgili görevlendirilen personelin etkin bir şekilde çalışması amacıyla, bakın burada artık işverenin e, yükümlülüklerine devam ediyoruz. İş sağlığı güvenliği hizmetleri ile ilgili görevlendirilen personelin etkin bir şekilde çalışması amacıyla gerekli kolaylığı sağlamak ve bu hususta planlama ve düzenleme yapmak işverenin yükümlülüğü. Yine görevlendirdiği kişi veya O S G B'lerin görevlerini yerine getirmeleri amacıyla araç, gereç, mekan ve zaman gibi gerekli bütün ihtiyaçlarını karşılamakla, iş yerinde sağlık ve güvenlik hizmetini yürütenler arasında işbirliği ve koordinasyonu sağlamakla, görevlendirdiği kişi ve hizmet aldığı O S G B'ler tarafından iş sağlığı güvenliği ile ilgili mevzuata uygun olan ve yazılı olarak bildirilen tedbirleri yerine getirmekle, iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personelinin görevlerini yerine getirilebilmeleri için bakanlıkça belirlenen sürelerden az olmamak kaydıyla yeterli çalışma süresini sağlamakla, çalışanın ölümü ve maliyetiyle sonuçlanacak şekilde vücut bütünlüğünün bozulmasına neden olan iş kazası veya meslek hastalığının meydana gelmesinde ihmali yargı kararı ile kesinleşen iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanının genel müdürlüğe bildirmekle, bakanlıkça belirlenecek iş sağlığı güvenliğini ilgilendiren konularla ilgili bilgileri İ S Y katip sistemi üzerinden genel müdürlüğe bilgi vermekle yükümlü. İş sağlığı güvenliği hizmetlerini yürütmek üzere iş yerinden personel görevlendirmek veya O S G B'lerden hizmet almak suretiyle bu konudaki yetkilerini devreden işverenin bu hizmete ilişkin yükümlülükleri ne oluyormuş? Devam ediyormuş.
İşveren, iş yerine görev yapan iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personeli ile hizmet alınan O S G B'lerin İş Sağlığı Güvenlik Kanunu'na göre geçerli yetki belgesiyle görevlendirilmesinden sorumludur. Belirlenen niteliklere ve gerekli belgeye sahip olmayan, bakın, belirlenen niteliklere ve gerekli belgeye sahip olmayan ancak elliden az çalışanı bulunan ve az tehlikeli sınıfta yer alan iş yeri işverenleri veya işveren vekili tarafından bakanlıkça ilan edilen eğitimleri tamamlamak şartıyla işe giriş ve periyodik muayeneler ve tetkikler hariç iş sağlığı güvenliği hizmetini yürütebilirler. Kimler yürütecek? Tekrar bakalım. İş yeri işverenleri veya işveren vekili bakanlıkça ilan edilen eğitimleri tamamlamak şartıyla işe giriş ve periyodik muayeneler ve tetkikler hariç iş sağlığı güvenliği hizmetini yürütebilirler. Yürütebilmeleri için ne olması lazım? Belirlenen niteliklere ve gerekli belgeye sahip olmayan ancak elliden az çalışanı bulunan ve az tehlikeli sınıfta yer alan iş yeri işverenleri demiş. İş yerlerinde işveren veya işveren vekili tarafından yürütülecek iş sağlığı güvenliği hizmetlerine ilişkin yönetmeliğe göre arkadaşlar, işveren veya işveren vekilleri iş sağlığı güvenliği hizmetlerini yerine getirilmek için çalışan başına aylık en az on dakika ayırmak zorundadır. Burası çıkmış bir sorudur. Kaç dakika ayırmak zorundaymış? on dakika ayırmak zorunda. Bu hizmetlerin işveren veya işveren vekili tarafından yürütülmesi halinde onaylı defter tutulması zorunlu değildir. Ancak altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanun ve alt düzenlemenin gerektirdiği diğer belge ve kayıt düzenleme yükümlülüğü devam ediyor. İşveren, iş yerinde yürütülen iş sağlığı güvenliği faaliyetlerine ilişkin her türlü kaydı işten ayrılma tarihinden itibaren en az on beş yıl süreyle çalışanların kişisel sağlık dosyalarını saklayacak. Burası da önemlidir arkadaşlar. Çıkmış bir sorudur. Çalışanın iş yerinden ayrılarak başka bir iş yerinde çalışmaya başlaması halinde yeni işveren çalışanın kişisel sağlık dosyasını yazılı olarak talep edecek. Önceki işveren dosyasının bir örneğini onaylayarak bir ay içerisinde de gönderecek. Evet, burada iş yeri sağlık ve güvenlik birimini inceleyeceğiz. Özellikleri neler, onlara bakalım. İş yeri sağlık güvenlik birimi en az, bakın en az bir iş yeri hekimiyle iş yerinin tehlike sınıfına uygun belgeye sahip en az bir iş güvenliği uzmanının görevlendirilmesiyle oluşturulur. Bu birimde işveren diğer sağlık personeli de görevlendirilebilir. Görevlendirir demiyor, görevlendirilebilir.
İşyeri Sağlık Güvenlik Birimi, iş sağlığı güvenliği hizmetlerinin yürütülmesine ve çalışan personel sayısına uygun büyüklükte bir yerde kurulur. Bu birimin asıl işin yürütüldüğü mekanda ve giriş katta kurulması esastır. Bakın özelliği bu. Bu birimin asıl işin yürütüldüğü mekanda ve giriş katta kurulması esas. Bu birimlerde arkadaşlar sekizer metrekareden az olmamak üzere bir iş güvenliği uzmanı odası ile iş yeri hekimi tarafından kullanılmak üzere bir muayene odası, on iki metrekareden az olmamak üzere ilk yardım ve acil müdahale odası gerekiyor. Tam zamanlı görevlendirilecek her iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı için aynı şartlarda birer oda tahsis edilir. Bakın, oda tahsis edilir. Burada iş yeri sağlık güvenlik biriminin odaları var. İş güvenliği uzmanının sekiz metrekare oda boyutu. İş yeri hekimi yine bakın iş yeri hekimi tarafından kullanılmak üzere muayene odası. Muayene odası olarak direkt karşımıza çıkabiliyor, şaşırmayın. Yine sekiz metrekare. İlk yardım odası ve acil müdahale odası. İlk yardım odası ve acil müdahale odası on iki metrekareden az olmayacak. Bekleme yeri iş yeri sağlık ve güvenlik birimlerinde yoktur. Bunları bilmemiz lazım. Geçmiş yıllarda soru geldi. Tam süreli iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı görevlendirilmesi gerekli olmayan hallerde diye başlamış. Bakın tam süreli iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı görevlendirilmesi gerekli olmayan hallerde neler oluyor? elli ve daha fazla çalışanı olan iş yerlerinde işveren, iş yeri hekimi ile diğer sağlık personelini ve iş güvenliği uzmanını sekiz metrekareden az olmamak üzere toplam iki oda temin ediyor. İş yerinde ayrıca acil durumlarda çalışanların en yakın sağlık birimine ulaştırılması sağlamak üzere uygun araç bulunduruluyor. Elden az çalışanı olan iş yerlerinde işveren, iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı, diğer sağlık personelinin iş sağlığı güvenliği hizmetine etkin verilebilmesi için çalışma süresince kullanılmak üzere uygun bir yer sağlayacak. Birden fazla iş yerinin bulunduğu iş merkezleri, iş hanları gibi yerlerde bulunan ve elliden az çalışanı olan işverenlerin yürütecekleri iş sağlığı güvenliği hizmetleri için koordinasyon yönetim tarafından sağlanmak üzere ortaklaşa kullanılacak bir mekan oluşturulabilir. Oluşturulacak mekandan hizmet sunulacak toplam çalışan sayısı elliden az olması durumunda üçüncü fıkra, elliden fazla olması durumunda ikinci fıkra demiş. Hükümleri uygunluk sağlar yukarıdaki belirtilen şeyler. elliden az çalışanı olan ve az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde işveren ve hizmet sunanlar arasında mutabık kalınarak aynı sözleşme yılı içerisinde aylık hizmet süreleri birleştirebilir veya hizmet sunum aralıkları belirlenebilir. Burada önemli olan arkadaşlar Şu bilgiydi. Yine buralarda aslında aynı şeyler söyleniyor. elliden daha fazla olursa ne olur? Yine sekiz metrekareden oda sağlayacak. elliden az olursa da uygun bir yer sağlayacak. Bizim burada önemli olan kısımlar buradaki tablo ve iş yeri sağlık güvenlik biriminin özellikleri. Yine yukarıdaki bilgiler. Burada da ortak sağlık güvenlik biriminin özellikleri var. O S G B kurulabilmesi için arkadaşlar veya hizmet sunabilmesi için tam süreli iş, iş sözleşmesiyle çalışan en az bir iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personeli istihdamı zorunludur. Bakın, zorunlu kıldı. İş yeri sağlık ve güvenlik biriminde böyle bir zorunluluk yoktu. Ne diyordu burada? En az bir iş yeri hekimi, değil mi? İş yerinin tehlike sınıfına uygun en az bir iş güvenliği uzmanı. Bu birimde işveren diğer sağlık personeli de görevlendirilebilirdi. Görevlendirebilirdi ama görevlendirmeyebilir. Ancak O S G B'de iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personeli ne olacak arkadaşlar? Zorunlu olacak. Yine O S G B'lerde tam süreli görevlendirilenler başka bir O S G B'de veya iş yerinde aynı ünvanla veya bakanlıkça yetkilendirilen eğitim kurumlarında eğitici ünvanıyla görev alamazlar. Tam süreli görevlendirilenler eğitici ünvanıyla görev alamazlar. Buraya baktığımızda Ortak Sağlık ve Güvenlik Biriminin yine odalarına baktığımızda iş güvenliği uzmanı on metrekareden az olmayacak odası. İş yeri hekimi yani muayene odasının on metrekareden az olmaması gerekiyor. İlk yardım odası ve acil müdahale odasının on beş metrekareden az olmaması gerekiyor ve bekleme yeri var arkadaşlar. İ S G B'lerde yoktu, O S G B'lerde var ve uygun büyüklükte arşiv odası ve en az bir tuvalet ve lavabodan oluşacak. O S G B'ler kuruldukları il ve sınır komşusu illerde hizmet sunmaya yetkili arkadaşlar. Kuruldukları il, sınır komşusu illerde. Sınır illerin dışında ise hizmet verebilmesi için bu yönetmelikte belirtilen şartları sağlayarak o illerde şube açılması zorunludur demiş. Ancak niteliği gereği birden fazla ilde yürütülmesi gereken raylı sistem, yol, nakil hattı inşası veya bakım ve onarımı gibi işlerde hizmet alınan O S G B'nin işin yapıldığı illerden herhangi birisinde yetkilendirilmiş olması yeterlidir. O S G B'ler yetki-, yetkilendirildikleri il sınırı içerisinde izinsiz şube açamayacağı gibi herhangi bir şekilde irtibat bürosu da açamıyorlar. Şube açmak istediklerinde bu yönetmelikte belirtilen şartları sağlarlar. O S G B'lerin iş yerlerine hizmet verdikleri sürece yetki aldıkları adreste açık ve faaliyette bulunması esastır. Günlük çalışma süresi içinde verilen hizmet ve faaliyetler konusunda yetkili bir kişinin O S G B'de hazır bulunması sağlanır.
O S G B'lerin zemin katta ve müstakil binalarda kurulması esastır. Bakın, zemin katta ve müstakil binalarda kurulması esas. Ancak tuvalet ve arşiv bölümleri hariç O S G B'lerde bulunması gereken diğer bölümler yol seviyesinden girişi olmayan katlarda kurulamaz. Tuvalet ve arşiv bölümleri ise O S G B'ye ait olmak kaydıyla bodrum katta bulunabilir. Kat niteliklerinin tespitine tapu kayıtları esas alınır. O S G B'lerde arkadaşlar adres değişikliğinden önce veya ünvan değişikliği sonrasında e-devlet sistemi kullanılarak genel müdürlüğe başvurulur. Ünvan değişikliğinde yetki belgesi yenileme başvurusu otuz gündür. İş yeri sağlık güvenlik birimi ve O S G B'lerin görev, yetki ve sorumlulukları neler? İş yerine sağlık ve güvenlik risklerine karşı yürütülecek her türlü koruyucu, önleyici, düzeltici faaliyeti kapsayacak şekilde çalışma ortamı gözetimi konusunda işverene rehberlik yapılmasından ve öneriler hazırlayarak onayına sunmak demiş. Çalışanların sağlığını korumak ve geliştirme amacıyla yapılacak sağlık gözetimini yapmak, gözetimini uygulamak. Çalışanların iş sağlığı güvenliği eğitimleri ve bilgilendirmeleri konusunda planlama yapılarak işverenin onayına sunmak. İş yerinde kaza, yangın, doğal afet ve bunun gibi acil müdahale gerektiren durumların belirlenmesi, acil durum planının hazırlanması, ilk yardım ve acil müdahale bakımından yapılması gereken uygulamaların organizasyonu ile ilgili diğer birim, kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapmak. Yıllık çalışma planı, yıllık değerlendirme raporu, çalışma ortamının gözetimi, çalışanların sağlık gözetimi, iş kazası ve meslek hastalığı ile ilgili iş sağlığı güvenliği ile ilişkin bilgilerin çalışma sonuçlarını kayıt altına almak. Çalışanların yürüttüğü işler, iş yerinde yapılan risk değerlendirmesi sonuçları ve maruziyet bilgileri ile işe giriş ve periyodik sağlık muayenesi sonuçları, iş kazaları ve meslek hastalıkları kayıtlarının iş yerindeki kişisel dos- sağlık dosyalarında gizlilik ilkesine uyularak saklamak. İş yeri hekimi ve diğer sağlık personelinin görev yetki, sorumluluk ve eğitimleri ile ilgili yönetmelik ile iş güvenliği uzmanlarının görev yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmelik kapsamında hizmet verdikleri alanlarda belirtilen görevlerin yerine getirilip getirilmediğinin izlenmesinden sorumludurlar. İş yerlerinde iş sağlığı güvenliği hizmeti sunmak üzere O S G B'lerce görevlendirilen iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı tarafından saklanması gereken onaylı defter suretleri. Bakın arkadaşlar, burası da çıkmış bir sorudur. O S G B'lerce görevlendirilen iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı tarafından saklanması gereken onaylı defter, defter suretleri, yıllık çalışma planı ve yıllık değerlendirme raporu suretleri ile çalışanlara verilen iş sağlığı güvenliği eğitimlerine dair kayıtlar O S G B arşivinde tutulur ve istenmesi halinde denetime yetkili memurlara gösterilir. Kendilerinden talep edilmesine dahi sözleşme süresi sonunda bütün kayıt ve dosyalar O S G B'lerce işverene teslim edilir.
O S G B'ler iş sağlığı güvenliği hizmetlerinin tamamını veya bir kısmını başka bir kişi veya kuruma devredemezler. Burası önemli arkadaşlar. O S G B'lerce istihdam edilen kişilere ilişkin sözleşmeler İ S Y Katip üzerinden beş iş günü içerisinde genel müdürlüğe bildirilmeli. O S G B'ler herhangi bir sebeple faaliyetlerini bırakmaları veya belgelerin genel müdürlükçe iptal edilmesi halinde otuz gün içinde yetki belgelerin asıllarını genel müdürlüğe iade edecekler. O S G B'de sorumlu müdür olarak görevlendirilen kişinin değişmesi veya bu kişinin görevinden ayrılması durumunda O S G B'lerce en geç otuz gün içerisinde yeni sorumlu müdürün İ S Y Katip üzerinden atanması zorunludur. O S G B ile işveren arasında İ S Y Katip sistemindeki örneğe uygun sözleşme düzenlenir ve karşılıklı olarak en geç beş gün içerisinde sistem üzerinden onaylanır. İ S Y Katip sistemi üzerinden onaylanan sözleşme nüshalarından biri işveren tarafından, biri O S G B tarafından saklanır. O S G B sözleşme yaptığı iş yerine hizmet verecek iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı ve diğer sağlık personelini bu konuda ayrıca bilgilendirecek. İş yerinde çalışanlar arasından görevlendirme yapılması durumunda iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı, diğer sağlık personeli ile İ S Y Katip sistemindeki örneğe uygun sözleşme veya görevlendirme belgesi düzenlenir ve karşılıklı olarak en geç beş gün içerisinde sistem üzerinden onaylanacak. İ S Y Katip sistemi üzerinden onaylanan sözleşmenin bir nüshası işveren tarafından, biri sözleşme veya görevlendirme yapılan kişiler tarafından saklanır. Yine O S G B ve Toplum Sağlığı Merkezi birimleri yetki bilgi belgelerini beş yılda bir vize ettirmek zorundadır. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitmiştir. Buradaki ödevimiz etkinlik beş ve test beş olacak. Sistemimizde şu an aktif. İyi çalışmalar dilerim.